Haber verin, geldiler.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Teşekkürler. Lütfen efendim. Nimet Hanım lütfen.
Keşke kızım da olsaydı.
Ama ne anlayacaktı hakikaten? Sen de rahat et hiç olmazsa.
Doğru. Ne zaman gelecekler?
Yarın getirecek Meleği herhalde. Öbür gün dönüyor çünkü. Sen nasılsın en iyisi?
İyi valla. Nasıl olayım?
Hah, geliyorlar.
Bir dakika arkadaşlar.
Umut Bey, sizin ilk evliliğiniz Nimet Hanım'ın ikinci evliliği değil mi?
Arkadaşlar rica ederim.
Lütfen arkadaşlar, nikah memurunu bekletiyoruz, ayıp olacak.
Düğünden görüntü almamıza izin verecek misiniz efendim?
Size daha sonra görüntüleri servis edeceğiz arkadaşlar, tamam? Teşekkürler.
Nimet Hanım bir fotoğraf daha alabilir miyim lütfen?
Balayı için nereyi düşündünüz?
Aman sanki ilk kez gelin oluyor, şuna bak.
Annem nerede kaldı yahu?
Siz gidin ben geliyorum demişti ama nikah kaçıracak.
Adalar Belediyesi'ne evlenmek üzere başvurmuş bulunmaktasınız. Evlenmenize bir mani görülmemiştir. Siz Nimet Başar, kendi rızanızla Umut Altuğ'u eş olarak kabul ediyor musunuz?
Siz Umut Altuğ, kendi rızanızla Nimet Başar'ı eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Sizler şahitlik ediyor musunuz efendim?
Evet. Evet.
Buyurun imzalayın. Ben de Adalar Belediye Başkanı'nın bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum. Buyurun, tebrik ederim.
Allah'ım çok şükür. Vallahi yürüyor. Ay vallahi yürüyor. Ay Cemil Bey.
Ne haber Macide?
<laughs> Sizi bekliyordum dört gözle. Allah'ım bugünü gösterdin ya.
Yahu biz de geldik Macide.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz Cemil Bey.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz Ferit Bey. Hoş geldiniz.
Macide, şu fayton mu bizim?
Evet evet.
Yürümesen oraya kadar, buraya gelsin.
Yürürüm canım.
Yoruldun, dur burada. Bavullar için bir tane daha gelsin.
Evet.
İhsan sen ayarlarsın değil mi?
Tabii efendim. Tabii ayarlarım.
Tamam.
Hadi.
Dualarım kabul oldu. Allah'ıma bin şükür. Tamamıyla iyileştiniz değil mi?
Yavaş yavaş. Eskisi gibi olmam için biraz daha zamana ihtiyacım var.
O da olacak ama.
İnşallah ya Rabbi. İnşallah.
Herkes evde mi?
Hayır hayır. Nimet Hanım'ın düğünü var Allah'tan da oraya gittiler.
Lamia burada mı?
Evet. O da burada.
Doğruca düğüne gidelim istersen. Ne sürpriz olur ama.
Hayır hayır, kimse bilmeyecek. Eve gidelim.
Tamam canım.
Ben İlyas'a Gülay'a bile söylemedim.
Ama yarın öğrenecek herkes.
Yarın gidenler gitmiş olur.
Aman yavaş. Hı. Hı.
Hoppa.
Tamam.
Ah.
Seni bulmak için onca eziyeti çekmem lazımmış demek ki.
Esas ben seninle ödüllendirildim.
Anneni arıyorum, açmıyor.
Nazım bakmaya gitti zaten. Gelirler birazdan.
Özlemişim bu evi.
Çok güzel bir ev.
Keyiflidir. Şimdi daha da keyifli olacak inşallah.
Hadi siz çok dolanmayın artık. Yol yorgunusunuz, dinlenin.
Tamam.
Buyurun.
Ne oldu, kim geldi?
Sayıp Paşalar döndüler.
Hadi canım.
Cemil Bey de beraber.
Çok şık. Çok teşekkür ederim.
Allah mesut etsin.
Evet.
Tebrikler. Ay. <laughs> Sağ olun. Çok güzel.
Tebrik ederim.
Ay.
Teşekkürler.
Tebrikler. Canım. Çok teşekkür ederim. Şahane.
Tebrik ederim. Mutluluklar. Mutluluklar.
Canım.
Tebrik ederim.
Neredesiniz Nazım? Ne? İnanmıyorum. Cemil Bey de mi?
Ne olmuş?
Cemil Bey dönmüş buradaymış.
Burada mı?
Hı hı.
Köşkte mi?
Evet.
Yeter.
Çok zevkli, çok güzel her şey.
Ha, teşekkür ederim. Ama her şey sizinle daha güzel oluyor.
Uzanın isterseniz. Ben yiyecek bir şeyler hazırlayana kadar dinlenin.
Hayır, böyle gayet iyiyim ben. Bu kadar yakınımdasın ve seni görmeyeceğim. Lütfen biraz daha güç ver Allah'ım. Onsuzluğa dayanmak için biraz daha güç ver.
Aa, gelene bakın.
Aa! Aa!
Canım.
Canım, Melek. Ah benim Nedimem gelmiş, şuna bak. Canım.
Çok memnun oldum geldiğine.
Kambersiz düğün olmaz dedik. Hazırlandık geldik.
Şaşırttın beni. Hani gelmeyecekti?
Melek ısrar etti. Lamia nerede?
Gelir şimdi.
Dans edelim mi kızım?
Halacığım. Aşkım.
Hadi.
Aa, yok artık.
Macide.
Cemil. Cemil.
Lamia. Cemil seni görmek istemiyor. Kararına saygı duyuyorum. Bir süre daha, lütfen.
Cemil.
Bu aşk saklı içimde, sen de gitme acılarla.